Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Yine e, yeni bir videoyla beraberiz. Bugün biliyorsunuz yarışma oldu. E, İzmir'de e, yarışmadaydım. Birçoğunuz biliyor. Altıncı oldum arkadaşlar. Ve yine de hayırlı olsun diyelim. E, sonuçta çok kötü bir şey de değil. Ama e, on kişi vardık. Altıncı oldum. Ee, ama bundan sonra bir daha Türkiye Federasyonu'na yarışmamaya e, karar verdim. Neden diyeceksiniz. Şimdi bu yenilen pehlivan güreşe doymaz muhabbeti yemin ediyorum değil. Ama e, şimdi dördüncü olsam o kadar tepki göstermezdim. Şimdi beşinci bile tepki gösterdi. E, madalya törenine kalmadan çekti gitti. E, dördüncü bile mesela podyum arkasında biz konuşurken yani be, e, onun beni geçebileceğine kendi bile inanmıyordu. Yani muhabbetimiz oldu e, arkadaşlar. E, yani benim hakkım, hani dört olsam yine sesimi çıkarmayacağım. Bakın yemin ediyorum. Ama e, dörtten beşi eğer ben geçemeyeceksem, yani bu halim geçemiyorsa ben bu spora uygun değilim arkadaşlar. Yani adaletli olduğuna ben inanmıyorum. Hatta Korhan Hoca'ya şunu dedim. Ya beni burada dereceye girme şansım dedim sıfır. Yani olimpiya seviyesinde bir vücudum olacak ki belki, bak belki olimpiya olsa ona da o zaman şöyle derdiler. Ya sen bu siklet için çok e, büyüksün. E, veya başka bir şey derdiler. Yine beni ikinci yapardılar. Ben eminim. Çünkü federasyonda e, bazı hakemlerin veya federasyonda bazı insanların bana sebepsiz yere aşırı bir gıcıklıkları var. Hani daha önce de mesela bunu Korhan Hoca da bana söyledi. E, biliyorsunuz Korhan Hoca federasyonda. Orada bazıları şöyle demiş ona. Ya Kadir Hoca'yı bırak, Kadir Hoca'yla ne işin var falan gibilerinden. Sanki Kadir Hoca çok farklı bir insanmış gibi, tamam mı? Ee, <clears throat> neden de öyle dediler bilmiyorum. Aldığım diğer e, duyumlara göre de, ya tabii ki bunu kanıtlayamam, netleştiremem ama bazı arkadaşlar ya federasyonda birçok insanın sana gıcık olduğu, e neden sormadınız mı? E, onu bile doğru düz bilmiyorlar dedi. Yani sonuçta adamlar sebepsiz yere gıcık. Yani ben biliyordum bu sonucun çıkacağını. Şimdi on kişi olması önemli değil. Önemli olan kişinin iyi olması. Ben e, tamam belki hepsinden iyi değildim. E, bir karnımda bir ufak e, sarkma vardı o kadar ama hepsini de bak on tanesi de yani omuzda, sırtta, bacakta, e, bisepste, triz, koltuk altında hepsinden e, kafa kafaya gittim. Ki birçoğundan da fazla e, iyiydim. E, sırtta, mırtta. Bak beşinci olanda sırt sıfır.
E, pardon dördüncü olan da sırt sıfır. E, omuzları benim yanıma bile yaklaşamaz. E, ya adam kendi bile inanamamıştır yani, tamam mı? Be, e, dördüncü olduğuna. Hani dördüncü yapsalar beni diyeceğim ki eyvallah yani tamam yani bu, bu hak yediler belki ama e, hani bu dörtte gider. Ya dört beş ne abi yani, eğer ben bu halimle bile o dördü beşi geçemeyeceksem e bu, ben bu spora uygun değilim. Yani adaletsizlik yapmadılarsa, ki ben yaptıklarına inanıyorum. Adam kayırdıklarına inanıyorum. Yani ben ikinciden bile iyiydim. Yani ikinciyi görseniz e, yani on tane bağımsız bir adam getirin. Bu işten doğru dürüst anlamayan ikincinin yerine her zaman beni koyacağına eminim. Çünkü benden artı tarafı adamın bir şeyi yoktu yani. Ha belki midede bir ince sarkma vardı. Hadi o puan düş. Diğer taraflarında bariz öndeydim ondan. Ben de karar verdim. Bundan sonra Türkiye Şampiyonası'na katılmayacağım. Ee, olağanüstü bir durum olmadan. Ha şöyle katılır. Üç kişi olur. Ben hep üçüncü olurum. Ha dersin ki üçüncü oldum dersin. Yani yine de veya olimpiya seviyesinde bir vücutçu olacağım ki e, birinci yapabilsinler. Ben burada birincilikte tabii ki beklemiyordum. Ki e, iyi olsam da beklemiyordum. E, çünkü yapmayacaklarını biliyordum. E, ama benim hakkım en kötü dörttü. Ben buna inanıyorum. E, yani beşten dörde de sorsanız adaletli konuşsalar evet yani geçmesi lazımdı der. Hatta dördüncü öyle diyordu. E, velhasılı kelam arkadaşlar, ben e, benim için Türkiye Federasyonu bitmiştir. E, yani üç kişiden yukarı hiçbir yarışmaya katılmam. Bak geçen dönemde mesela Korhan Hoca'ya da aynı şeyi dedim. Yani bu ikisi e, benden, ben ba- bariz iyiydim, on, yani iyiydim onlardan. E, yani bu kadar da değil demişlerdir, tamam mı? Yani bunu şimdi e, beşinci yapsak e, ayıp olur. Yani hepten rezil oluruz mantığıyla bakmışlardır da beni üçüncü yapmışlardır. Yani Türkiye'de kazanılacak madalya, hani hele hele bizim yaşlarda veya daha ben kendi emsallerimi söylüyorum, her zaman şaibeli olacak. Şaibeli madalya kazanacağıma e, veya haksızlığa uğrayacağıma, ki ben burada haksızlığa uğradığıma yüzde bir milyar eminim. E, dediğim gibi yani e, bağımsız e, üç beş kişi olsa ikinciyi bile kıyaslasak yüzde doksanın ben tarafa e, puan verir. Çünkü mide hariç, bir ince sarkmadan hariç diğer her şeyim ondan iyiydi. Hadi mideden puan düştün, bacaktan ver, sırttan ver, işte bisepsten, trisepsten ver, ver oğlu ver yani, tamam mı? Ee, Bence öyleydi. Ee, dediğim gibi benim için Türkiye Federasyonu bitmiştir. Çünkü bu adaletsizlikler bu yeni başkanla düzeleceğini e, zannettim. Ama hiçbir şey de düzelmemiş bana göre. Ee, Allah herkesin yolunu açık etsin. Ee, yani bunu şöyle düşünmeyin. Bak, adaletsizlik eden bir gün adaletsizlik görür. Haksızlık eden bir gün çoluk çocuğundan çıkar. Yani bu haksızlık eğer yapılmışsa, yapmışsalar ki ben inanıyorum. Bir gün başlarına bir hal geldiği zaman çoluk çocuğuna, şuna buna bir haksızlığa uğradıkları zaman beni hatırlasınlar. Harbiden beddua ediyorum yani. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Belki bazılarınız eleştirecek. Ya işte yenilen pehlivan güreşe doymaz değil. Yenilirsem yenilmişimdir. Ama e, ben tabii çekemedim yarışmada olduğum için. Yani orada çekildiyse e, Allah için siz de yorum yapın. Eğer e, çek, çeken birilerini seyrederseniz o altı kişiyi, finale kalan altı kişiyi, e, siz de ben e, benim fikrimde olacağınıza eminim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kapat diyelim.